Baharın gelişini balık yiyerek kutladılar. İstanbul Başakşehir'de düzenlenen festivalde vatandaşlar balığa doydu. yirmi beş bin ekmek arası balığın dağıtıldığı festival renkli görüntülere sahne oldu.
Kasalar dolusu ekmek. Izgarada pişen tam beş ton balık. İstanbul Başakşehir'de baharın gelişi işte bu görüntülerle kutlandı. yirmi beş bin ekmek arası balığın dağıtıldığı festivalde hem gözler hem mideler doydu.
Eve gelirken kahvaltı yapmıştım. O yüzden çok yemedim. Ya iki tane yedim işte. Yarım ekmek gibi bir şeydi. Güzeldi.
Balık ekmek yedim. Güzeldi. Biraz kılçıklıydı ama güzeldi.
Nasıl geçiyor şenlik?
Harika. Herkese tavsiye ederim buraya gelmeyi.
Festivale katılanlar düzenlenen etkinliklerle de doyasıya eğlendi.
Palyaçolar vardı ileride, boyuyorlar herkese. Balon da vardı.
Renkli bir gün geçiren vatandaşlar hallerinden oldukça memnundu.
İlk organizasyonu geçen yıl yaptık. Ee, yaklaşık yirmi bin kişiyi doyurmuştuk. Bu sene de inşallah yirmi beş bin kişiyi burada ağırlayacağız.
Festival düzenlenen konserle sona erdi.